Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine göz atıyoruz. Bugün 25 Haziran 2025 Çarşamba. Evet, Fransa basınıyla başlıyoruz. Hadi gündeme bir dalış yapalım. Fransa Ulusal Meclisi'nde oldukça dikkat çeken bir gelişme yaşandı. France Info'nun haberine göre Mayotte bölgesiyle ilgili bir dizi önemli yasa tasarısı kabul edildi. Bunlar arasında 2030 yılına kadar Mayotte'deki bölgesel vize uygulamasının sonlandırılması yer alıyor. Bu düzenleme Mayotte'de oturma iznine sahip olan kişilerin anakara Fransa'ya daha rahat gelebilmesini sağlayacak. Ancak yasa tasarısı yalnızca bununla sınırlı değil, bazı sıkılaştırıcı önlemler de gündeme alındı ve bu durum yerel halk arasında tartışmalara yol açtı. Bir başka önemli gelişme ise iklim kriziyle ilgili. Le Figaro'nun haberine göre Fransa genelinde bugün çok kuvvetli bir sıcak hava dalgası bekleniyor. Özellikle ülkenin orta ve güney kesimlerinde termometrelerin 40 dereceye kadar çıkacağı uyarısı yapıldı. Şu anda tam 68 departman sıcak hava ve fırtına sebebiyle alarm durumunda, bunların 16'sı ise turuncu alarmda. Meteorolojiden gelen bilgilere göre bu aşırı sıcakların arkasından birkaç bölgede ciddi fırtına bekleniyor. Durum çalışanları ve dış mekan aktiviteleri olanları özellikle endişelendiriyor çünkü bu tür sıcak hava dalgaları sağlık sorunlarına davetiye çıkarabiliyor. Brittany bölgesinde ise çevre ve sağlık konularını yeniden tartışmaya açan trajik bir olay gündemde. France 24'e göre 2016'da koşu yaparken hayatını kaybeden bir kişinin ölümüne neden olan toksik yeşil algler meselesinde devlet ailesine tazminat ödemek zorunda kaldı. Yeşil alglerin yaydığı zehirli gazların çevre üzerindeki etkisi oldukça ciddi. Bu kararın bölgedeki yeşil alg sorunuyla mücadelede bir dönüm noktası olacağı konuşuluyor. Fransa'da bir başka dikkat çekici konu ise taksicilerin olası yeni bir protestosu. France Info'nun belirttiğine göre sağlık taşımacılığı sözleşmelerindeki ücretlendirme şartlarından memnun olmayan taksi şoförleri Paris havaalanlarını yeniden bloke etme kararı alabilir. Taksiciler Maliye ve Sağlık Bakanlarıyla yapılan görüşmelerin ardından hayal kırıklığına uğramış gibi görünüyor. Bu gelişmenin özellikle yaz aylarında havaalanlarında ulaşımı etkileyebileceği belirtiliyor. Uluslararası gündeme de kısa bir bakalım. Le Figaro'nun haberine göre Washington ile Tahran arasında gerilime sahne olan İsrail-İran savaşı için geçici bir ateşkes ilan edildi. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu bu durumu nükleer tesislerin tamamen devre dışı bırakılması açısından tarihi bir zafer olarak nitelendiriyor. Öte yandan NATO toplantısı için Avrupa'da bulunan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı bir dizi diplomatik görüşme yürütüyor. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.